Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün vişne reçeli yapıyorum. Malzemelerimiz üç kilo temizlenmiş vişnem var. iki kilo toz şekerim, bir buçuk iki litre kadar da suyum var. İlk önce tencereye şekerimizi alalım. Suyumuzu da ilave edelim. Tenceremi ocağıma aldım. Böyle şekerin erimesi için azıcık karıştıracağım. Daha sonra kaynayana kadar karıştırmanıza gerek yok. Sadece böyle şeker erisin diye karıştırıyoruz. Vişnelerimi temizledim. Daha önce yıkamıştım. Daha sonra çekirdeğini de azıcık suyla yıkadım, böyle çok az, iki su bardağı kadar. Böyle vişnelerim de hazır. Reçelimizin suyu kaynadı. Bir beş dakika kadar oldu. Bunu birazcık kaynatmakta fayda var. Kaynayan şerbetimizin içine vişnelerimizi ekliyoruz. Bunu kaynayana kadar göz altında bulunduruyoruz. Çünkü bu çok çabuk taşabilen bir reçel. Kaynayana kadar dikkat edelim. Şöyle kaynarken mutlaka gözünüz üzerinde olsun. Kesinlikle kapak kapatmayın. Çok çabuk taşan bir reçel. Dikkat edin, yoksa size çok büyük işler çıkarır. Böyle bunun kaynamasını bekliyoruz. Şunu anlatacağım arkadaşlar. Bunu çok kaynatmayalım. Böyle en fazla kaynadıktan sonra on dakika kaynaması yeterli. Çok kaynarsa rengi koyulaşıyor. Ama az kaynatırsanız, yani yine hiç kaynatmayın demiyorum. Böyle bir on dakika kadar kaynadıktan sonra kaynaması gerekiyor. on dakika kaynatıp bunu güneşte olduracağız. İnanın o zaman gerçekten çok güzel oluyor. Çok lezzetli oluyor. Bunun kaynamasını bekleyeceğiz. Böyle yanından çok ayrılmayalım, yani gözümüz üzerinde olsun. Reçelimiz kaynaya, reçelimiz kaynamaya başladı.
Siz dakika tutabilirsiniz. Biz genelde göz kararı yaparız. Ama dakika tutabilirsiniz. Kaynadıktan sonra on dakikaya geçmesin. Böyle rengi çok güzel. Şimdi bu kaşıkla gösteremiyorum ben size. Daha farklı bir beyaz bir kaşıkla göstereceğim. Eğer çok kaynatmazsanız rengi çok güzel oluyor. Şöyle böyle derler ya, bir taşım diye. Bir taşım kaynatacağız. Renginin güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel. Tencereyi ocaktan almadan önce şöyle bir çay kaşığı kadar limon tuzu ekliyoruz. Bu püf noktasıdır. Böyle bir yemek kaşığı limon suyu da olur arkadaşlar. Bu kışın şekerlenmesini önler. Böyle çok güzel lezzet verir, kıvam verir. Muhakkak bunu ihmal etmeyelim. Bakın rengi çok güzel oldu. Artık değişmeye başladı. Ben size kıvamını gösterip altını kapatacağım. Şöyle vişnelerinin yumuşaması yeterli. Ben bunun altını kapatacağım. on dakika kadar oldu. Tepsimiz muhakkak kuru olsun. Yoksa reçelimiz bozulabilir. Bu şekilde güneşe böyle çok kalın çok da ince olmayacak şekilde seriyoruz. Bakın bu şekilde. Çok kalın da değil, çok ince de değil. Bir günde falan oluyor. Bu havanın sıcaklığına, işte rüzgara bağlı olarak. Böyle inanın daha lezzetli oluyor. Ben böyle iki tepsiye paylaştırdım. Bunları ara ara iki saatte bir kontrol ederiz. Saatte. Bunları saatte iki saatte bir böyle kontrol edelim ara ara. Kıvamını, koyuluğunu siz kendi tercihinize göre ayarlayabilirsiniz. Reçeli güneşe bırakalı üç saat kadar oldu. Böyle bakın görüyorsunuz suyunu çekiyor. Bunun güzelce koyulaşmasını bekliyoruz. Bakar mısınız? Bunun renginin güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel. Bunun olduğunu şöyle anlarız arkadaşlar. Böyle bir tabağa bırakıp buzdolabına koyun. Şöyle yirmi yirmi beş dakika, yarım saat beklesin. Koyuluğunun kıvamı sizin hoşunuza gidiyorsa olmuş demektir. Ben bunu daha önce yarım saat kadar oldu buzdolabına bırakmıştım. Bakın şu da daha güneşten yeni aldım. Bunun soğumasını bekleyelim kavanozlamak için ve bir, bir müddet de ağzına tülbent bağlayalım. Yoksa bozulma ihtimali var. Şu anda bakın bu güneşten aldığım biraz daha böyle duru gibi, cıvık gibi ama Bu tabaktaki hali tam olmuş hali. Sizler de evinizde yapıp deneyebilirsiniz. Yapan, yiyen herkese afiyet şifa olsun.